Herkese merhaba gençlik. Yeni bir araba verme yöntemiyle karşınızdayım. Bu yöntemimizde dediğim gibi arkadaşlar, arkadaşınızdan nasıl araba alırsınız veya verirsiniz onu göstereceğim. Yöntemimiz yeni. Yöntemimiz için gerekenler şöyle: arkamda gördüğünüz bir night club'ınız olması gerekiyor. Bir de tabii ki arkadaşınız olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yöntemimize başlamadan önce kendinizi bir free aim almanızı tavsiye ederim. Onu da ya story'den yapıyorsunuz ya da şöyle online'a gelip burada sizde creator yazması lazım. Buraya giriyorsunuz ve orada da ayarlardan kendinizi free aim'e alıyorsunuz. Yani şu ikisinin ortasındaki şıkkı görüyorsunuz. Bunu free aim yapmanızı tavsiye ederim. Ardından da zaten fazla bir şey gerekmiyor arkadaşlar. Şu anda bulunduğum lobi benim. Bakın gördüğünüz gibi Friends lobby. Ama Invite'da da yapabilirsiniz. Ben şu anda Friends'te yapıyorum. Arkadaşınızla beraber, yani arkadaşınızdan arabayı alacağınız kişiyle aynı lobiye geliyorsunuz. Ve burada da artık kendimizi glitch'e sokmaya başlayabiliriz. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce şöyle gördüğünüz gibi Nightclub'ımın önündeyim. Burada şu anda lobimde bulunan arkadaşıma bir ilk önceden şöyle bir katıl yapıyorum ki garajın önünde tekrar katılacağımda hızlı bir şekilde gelsin bize katılma şıkkı. Şimdi ben arkadaşıma bir katılıyorum. Bakın ilk uyarı geldi. Bunu normal bir şekilde yuvarlak yapıyoruz. Ardından da garaj kapısına doğru gittiğimizde direktmen animasyonu görür görmez iki kez PlayStation 4 veya Xbox tuşuna basıp tekrar katıl yapıp bütün uyarıları onaylıyoruz. Ama arkadaşımız açıp, yani şurada telefondan göstereyim size. Gerald'in görevini fark etmiyor. Herhangi bir tane Gerald'in görevini açıp içinde beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın şunu görüyorsunuz sağ aşağıda. Bu Gerald'den dediğim gibi arkadaşınız bir görev açıyor ve içinde bekliyor arkadaşlar. Buraya kadar her şey tamamsa şimdik bu size söylediklerimin hepsini ben uyguluyorum. Yani ilk önce dediğim gibi bir katıl yapıyoruz. Ardından da bütün gelen uyarıları onaylıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bütün uyarıları onayladım.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi direktmen arkadaşımızın başlattığı Gerald'in göreve doğru bizi yönlendirdi. Bu görevden normal bir şekilde çıkıyoruz. Ardından da arkadaşlar yoldan herhangi bir araca biniyorsunuz. Yani garajınıza giren herhangi bir araç. Misal şunu alıyorum hemen. Bu arada da garajınızın üst kısmında hani dolu olması gerekiyor diyebiliriz. Burada onaylıyorsunuz bütün uyarıları. Gördüğünüz gibi siyah beyaz oldu arkadaşlar. Şimdi burada üçgene basıyorsunuz. Ardından karakteriniz düşer gibi oluyor aşağı yukarıya bu şekil ve gördüğünüz gibi şu anda sol aşağıda haritamız kayboldu ve glitch'e girdik arkadaşlar. Artık buradan sonrası da aracı alacağımız kısma doğru gideceğiz. Oraya gidelim. Orada da zaten tekrar size her şeyi göstereceğim. Evet, şu anda aracı alacağımız noktaya geldik arkadaşlar. Hemen şöyle bilmeyenler için haritadan da göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi buraya şu benim bulunduğum ağacın oraya doğru geliyorsunuz. Ardından da arkadaşınızdan almak istediğiniz aracı arkadaşınız da getirebilir. Ve buradan touchpad'inize basıyorsunuz ve MOC'nizi yani tırınızı çağrı yapıyorsunuz arkadaşlar. Ardından da zaten tırımız şu ara sokağa doğru gelecektir. Ve tırınız geldikten sonra tırınızın arkasında ya ihtiyacınız olmayan bir araç ya beleş eleci, o tarz bir aracı kasaya koyuyorsunuz daha önceden. Arkadaşınız da size vermek istediği aracı, bakın karşımda duruyor şu anda, getirdi zaten, onu getiriyor. Ardından da tırınızın arkasındaki aracı çağrı yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tırımın arkasındaki aracı ben çağrı yapıyorum. Şöyle yere bakarsanız aracınız uzak bir yere gitmeyecektir. Şöyle karttan bakalım nereye geliyor. Bakın gördüğünüz gibi hemen yanıma geldi. Ben şu anda bu EC'yi kullanacağım.
Ama size tavsiyem beleş elecileri hani kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi burada siz değil de yanınızda oturan, yani size arabayı verecek olan arkadaşınızın yapması gereken, şöyle göstereyim. Aşağı yöne bastığınızda bakın sağ aşağıda story karakterlerini görüyorsunuz. Üçünden birinin üstünde bırakıyor arkadaşlar ve siyah ekranda bekliyor. Arkadaşımız siyah ekranda beklerken siz de aracınızla tırın arkasına doğru gidiyorsunuz. Burada tırın arkasına gir yaptığınızda oyun kendiliğinden arkadaşınızı arabadan indirecektir. Ardından aracınızla şöyle biraz uzak bir yere gidiyorsunuz ve araçtan indikten sonra tekrar tırın arkasına doğru gidiyorsunuz ve yalnız başınıza, yani en üstteki alone diye bunu onaylıyorsunuz, tırın arkasına gir diye. Ardından da şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah ekranda takılı kalacaktır. Burada da yapmanız gerekenler sizle aynı free aim'de olmayan birine katıl yapmanız gerekiyor. Ben gideyim şimdi birine katılayım. Katıldım, ilk uyarıyı bekliyorum. İlk uyarı geldiyse iki kez PlayStation 4 veya Xbox tuşuna basıyorsunuz ve o kişiye tekrar katılıyorsunuz. Ve ikinci uyarı eğer farklı bir uyarı geliyorsa, yani sizde target mode diye bir uyarı gelecektir. Farklıysa yuvarlak yapıyorsunuz. Eğer ki farklı değil de aynı uyarı geliyorsa başka birini bulmanız gerekiyor. Şimdi burada yuvarlağa bastım, yani çıktım ve görünmez oldum arkadaşlar. Görünmez olduktan sonra da almak istediğiniz araca biniyorsunuz ve aracı gördüğünüz gibi şu anda direktmen bizi tırımızın arkasına doğru ışınladı. Yani ilk kopyalamamız tamamlanmıştır. Bu şekilde arkadaşlarınızın aracını alabilirsiniz. Para kasmak istiyorsanız araçları, alacağınız araçları EC olarak tavsiye ederim. Eğer para değil de herhangi bir aracı almak istiyorsanız da onları da bu şekil alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bakın arkadaşımızın aracı burada ve arkadaşımızdan aldığımız araç da burada. Evet, yöntemimiz bu diyorum. Umarım hoşunuza gider. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.